Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir yeni bir bir Shadow Fight Shades videosuyla karşınızdayım. Ben Kaan Sefa Akbaş. Bu videomuzda sizlerle birlikte üçüncü sahneye başlıyoruz. Videolarımın sadece video Allah şekillerimizden ne ara üçüncü sahneye geçti diyeceksiniz. Arkadaşlar bugün ikinci sahnede ne de şöyle göstereyim. İkinci sahnede durun, ikinci sahneye geçeyim. İkinci sahnede bugün ikinci sahnede sizlerle canlı yayında kasmış oldum. Yani canlı yayın yapmış oldum. Canlı yayınıma gelseydiniz burada e, hikayeye kasmıştık. Ve üçüncü sahneye kadar gelmiştik. O yüzden üçüncü sahneden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü sahnenin birinci bölümünü bitiriyor olacağız. Daha fazla eğer daha fazla Shadow Fight Shadows videosu veya Shadow Fight iki versus ya da videolarımın gelmesini hızlıca istiyorsanız ve serimi seviyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şuradan ekipmanlarımı da göstereyim. Üçüncü sahne. Kusarigama destansı güzel bir şekilde ekipmanımız bunlar. Testere aldım. Testereyi güzel seviyorum. İğneler var. İğneleri almadım. İşkence öfkesimiz var destansı. Büyü kullandıktan sonra saldırı bloğu dener gibi özelliklerle karşınızdayım ve şuradan militanlık fenerini toplayıp düello var mı bir bakayım. Düello yok galiba. Aynen düello yok. O yüzden hemen üçüncü sahneye başlıyor olacağız. Umarım o umarım videoya güzel bir like atarsınız. Bu artık e, videoları ilk gösterimi çok fazla yapmayacağım. Yapmayacağım çok fazla, yani hafta sonu cumartesi akşamları atacağım. Yani akşamları hangi gün ilk gösterimi yaparım bilmiyorum. Veya cumartesi atmam. Pazar günleri ilk gösterimini atacağım artık videoları. Veya pazartesi size kalmış ama e, bir saatte atacağım. Yarın canlı yayındayım. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Shadows'ta hikaye kasacağız ve sizlerle birlikte oynuyor olacağım. Olacağım. Oğlum bu benim içimden geçen yapıyor lan. Ah. Sen ne yapıyorsun ya kavgacı? Oğlum dayak yedik lan biraz. Biraz, biraz kasıyor bende. Bugün canlı yayında yaptık ya, o yüzden olabilir. Neyse şuradan şöyle bir düşürmece yapalım. Birazdan yani boss'a geldiğimizde oyunun sesini fullleyeceğim. Az önce kasmalar olduğu için oynayamadık. Size de oyunun sesi gelmiyor. Gelmiyor. O yüzden rahat edin. Bugün işte bayağı bir şeyler yapacağız. Biraz Canlı yayın yarın yine canlı yayın yapacağım. Shadows'a hikaye kasacağız. Gelirseniz umarım e, sevinirim. Canlı yayına en son bugün üç tane canlı yayın açtım. Kesit kesit. Bir tane canlı yayına kaç tane canlı yayın koydum. Onu işte şey yaptık. Canlı yayını da uzattım. Sohbet muhabbet ettik. Üçüncü sahnede. Katliam kritik hasar yüzde yirmi beş. Uf oğlum. Efsane Diamond'da gösteriyor ya. Efsane gözüküyor ha. Vallahi güzel. Güzel güzel. Gördüğünüz gibi K on iki bin K canlara kadar ulaştık. Tık, üf. Öf öf. Şöyle bir tane testere altı yüz seksen iki. Güzel. Kafayla da vurduk. Güzel güzel. Evet, koruyucu odakla devam ediyoruz. Evet, aşama dörtten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sizlerle şöyle uf, bir tane çaktım. Güzel testereyi de vurdum. Herkes testereyi kullanıyor bu e, sahnede nedense. Herkes testere kullanıyor da, deli gibi. Hop, işte bu. Güzel. Güzel. Kazandık bunu da. Dördü de yendik. Ne yapalım? Koruyucu odağı on iki saniyeye çekelim. on iki saniye iyi. Her seferinde kalkan önemli artık. Çünkü bosslar o kadar güçlendi ki ki bayağı bir boss var. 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 Yani sizler de bu videoyu beğenip kanala abone olsanız diyecektim. Tabya dövüşçüsü geldi. Allah! Buna benim kesinlikle büyü atmam lazım. Dur. Dur, en azından hasarla vurabiliyorum lan en azından. Hop. Of, güzel. Burada. Abi hayır ya. Vur. Uf, kestim kestim, güzel. Adamı böyle kestim. Tabya dövüşçüsünü testereyle kesmem güzel oldu. Oğlum ad adam bu, bu te bunlar ölmüyor, konuşamadım. Bunlar ölmüyor ya. Nedense. Neyse devam edelim şöyle. Üf, hadi hadi hadi. Hayır lan, silahımı düştü ve üstüne kalkanla la düşürdü beni. Ne? Seni gidi tilki seni. Hop tilki. Ah, vuramadım. Tilki bana vurdu. Hop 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 hop. Ah, vuramadım. Dur dur dur. Öldüreceğim. Neyse öldü öldü. Zehiri öldü Allah'tan iyi en azından. Zehiri öldü. Benim iyi acilen iyileştirme kabağım. Hız büyük gelmişti ya. Güzel bir testereyle vuracaktım.
Yapacaktım. Ama olsun hacı, benim iyileştirme kabuğu lazım. İyileştirme önemli bu oyunda. Canınıza bağlı her şey yani. Neredeyse. Meditasyona gelirsek söyleyeceğim arkadaşlar. Sesleri siz duymuyorsunuz. Benim sesim e, geliyordur inşallah. Abi yine mi Rogolikli senin ben sana bak başlayacağım ha. Rogolikli. Ne yapıyorsun ya? İlk turnuva adamı değil misin sen? Abi ya vurdu. Dur dur, bunun üçüncüsü gelmesi lazım. Güzel, beş bin iki yüz yirmi beş cana ulaştık. Hadi hadi. Hadi. Ya nasıl vuruyorsun ama ya? Oradan oraya nasıl vuruyorsun? Zıplıyordum orada ya. Şu şansa bak, yırtma zamanını al abi. Evet, meditasyona geldik arkadaşlar. Videoyu da uzun tutmak için upgrade yaparız. Sizler de çekeriz. Ezan okunuyor bu arada. Ha, ses geldi çok fazla, dur dur. Evet, bayağı bir iyileştik arkadaşlar. Bu arada ezan olduğu için biraz şey yapıyorum. sekiz bin sekiz yüz kırk üç cana ulaştık. Ezan okunduğu için şu anda biraz e, ses gelmemesi lazım. Yani çok fazla sesli konuşamayacağım. Kusura bakmayın. Ah. Of, vurdum. Ne oluyor lan? Hop, güzel. Güzel. Rogulikli'yi öldürüyoruz. Güzel. Rocu'yu öldürdük. Tamam, güzel. Aşama sekizi de tamamladık. Bu set güzel ya. Vallahi sevdim. İyileştirme kabuğunun ikincisi çıktı. Güzel. Tuğla bize bayağı bir vuracak, o yüzden iyi oldu bu. Bu. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Tam gaz. Buradan şöyle, evet, on bin. Ah. Bir de tabya dövüşçüsü mü geldi? Allah kahretsin ya. Hop. Güzel. Zehirle aynı anda bitti, bitti bu arada. Allah'tan. Uf, vurdum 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 vurdum. Üf, vurdu onu da, vurdu onu da. Sesim gelmeyecek demiştim de biraz ses geldi. Dur, tamam, öldürdük öldürdük, iyi iyi. Tabii de öldürdük. Benim acilen dediğim gibi koca da küçük gelmesi lazım. Ve sesi fulluyorum arkadaşlar. Ben.
Arkadaşlar, arkadaşlar sonunda bitti. Bitti bugünkü videomuzdan. Şimdi birazdan. Şimdi bu videomuzdan bugünlük bu kadar. Geçiyorum. Geçiyorum. Geçiyorum bugünkü videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Ki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize şu yükseltmeleri yaptıktan sonra söyleyeyim. Kendinize çok çok bakmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Sonraki videoda, evet, bir sonraki videoda kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.